Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir Peri Masalı dizisinden Alina Boz'un muhteşem görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.